Emlak Konut'un Mecidiyeköy Likör Fabrikası arazisi üzerinde geliştirdiği Viatrans Meydan Bey ortaklığıyla geliştirdiği projenin basın lansmanında Viatrans İcra Kurulu Başkanı Haydar Özkan'la beraberiz. Merhaba Haydar Bey, hayırlı olsun projeniz.
Merhabalar. Teşekkürler, sağ olun.
Dünyanın en yüksek satış ofisinde 42 metrede bir basın lansmanı yaptınız.
Doğru.
Neden böyle yüksek bir satış ofisi tercih ettiniz?
Birincisi 42. metre bizim aslında iki kule yapıyoruz biliyorsunuz. Kulelerimizdeki en alt kottaki dairelerimizin eşdeğer kotudur. Dolayısıyla müşterilerimiz geldiklerinde çıplak gözleriyle bu projeden satın alabilecekleri en kötü manzarayı görsünler istedik. Diğer taraftan da tabii çok özel olarak detaylandırılmış bir projeyi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bu projeyi iyi sunma sorumluluğumuz vardı müşterilerimizin en doğru karar alması için. O yüzden de onun içerisinde bu projede nasıl bir yaşamı hayal ettiğimizi görsünler istedim.
Evet, yabancı yatırımcı olarak İstanbul'un göbeğinde, Türkiye'nin merkezi İstanbul'un göbeğinde bir proje hayata geçiriyorsunuz. Ve bunun sorumluluğunu bilerek, bilinçli olarak yaptığınız çok artı artı şeyler var projeye. Bunlardan en önemlisi sertifikasyon sistemlerinde dünyanın en ileri sertifikalarıyla, değil mi, anlaştınız? Biraz bize bu konudan bahseder misiniz?
Yeşil bina standartlarını kastettiğinizi düşünüyorum. Projemiz Alman yeşil bina standartlarında Türkiye'nin ilk yeşil binası oldu. Alman yeşil bina standartları birazdan notu 40, kıt tabiri caizse ve özellikle de sosyal ve kültürel faaliyetlerin de projenin içerisine entegre edilmesine özel teşvikler veren bir sistem. Türkiye'de de hem bu standardın ilkini temsil ediyoruz hem de bu standardın 3 tane ayrı temsil derecesi var. Bronz, gümüş, altın. Türkiye'deki ilk Alman yeşil binası olduk.
Evet. Peki projeyi genel hatlarıyla bize anlatır mısınız?
Proje esasen iki kule üzerinde kurgulanmış ama aynı zamanda tarihi likör fabrikasını ve önündeki bahçeyi aynen koruyan bir karma proje. Proje içerisinde Fairmont Quasar İstanbul Oteli yer alıyor. Aynı zamanda otelden doğrudan hizmet alan otel markalı Fairmont Rezidanslar ve Fairmont ofislerimiz olacak. Bunun yanı sıra da tabii bu bizim aslında Fairmont Kulemiz diyelim.
Evet, buradan da görebiliyoruz değil mi? Bu otel.
Fairmont Kulemizdeki otel grubu bu.
Hı hı.
Fairmont Kulesi'nin ön tarafında belli bir kotun üzeri ise Fairmont Rezidans.
Evet, bu da diğer rezidans
İkinci kulemiz ise Quasar Rezidans. Aslında projemizin üst markası ve ismi Quasar İstanbul. Burada ise yine 40 katlı Quasar Rezidanslar yükseliyor. Bunlar da Fairmont Otel'den doğrudan hizmet alabiliyor.
hizmet alacak.
İki kulenin
Toplam kaç konut var satış yapacak?
257 tane konutumuz var ve konutların Yaklaşık 200 tanesi Quasar Kulesi'nde yer alıyor. İki kulenin üzerinde bulunduğu ve fabrikanın arkasında ayna gibi duran aslında grup ise ofis grubu.
Alışveriş
Ofis grubunda ise yaklaşık 16 bin metrekare alan üzerinde içerisinde otelin doğrudan tapulu mülkünün de yer aldığı alanların öngörüldüğü özel markalı lüks bir ofis hizmeti sunulacak.
Peki projede fiyatlar ne kadardan başlıyor?
Lansmana özel bir fiyat aslında politikası izledik. Çünkü çok uzun süreden beri beklenen bir proje olduğumuzu biliyoruz ve biliyorsunuz. Dolayısıyla konutlarımızın fiyatları aslında 5900 dolardan başlayacak. 10.750 dolara kadar değişen fiyatlar.
Ne kadar sürecek bu fiyatlardan satış?
Bu fiyatlarımız aslında 1 Mart'tan itibaren geçerli ve 1 Nisan'a kadar geçerli. 1 Nisan'dan sonra ise lansman dönemimizi sonlandırmış olacağız ve asıl listemizi o zaman yayınlayacağız.
Ön talep, ön satış yaptınız mı projede?
Doğru, ön talep topladık. Aslında Ekim ayından beri biliyorsunuz Dubai'deki fuardan sonra ön talep toplamaya başlamıştık. Zaten basın toplantımızı biz bugün yapıyoruz 22 Şubat'ta. 22 Şubat'la 1 Mart arasındaki dönemde de ön talep topladığımız müşterilerimizi öncelikli olarak satış ofisimize ağırlayacağız.
Peki ne kadarlık bir yatırım, İsviçreli fon ne kadarlık bir yatırım yapıyor Türkiye'ye bu projeyle?
Bu projeyle toplam yatırım büyüklüğümüz şu anda arsa dahil 500 milyon frangı buluyor.
Peki, çok teşekkür ederim.